Halife Harun Reşit, Behlül Dane Hazretlerinin meşgul olacağı bir iş arayışına girer ve vezirlerine sorar. Onlar da ticaret yapsın, belki karlı bir iş yaparsa akıllanır demişler. Atlar, develer yüklemişler, eşyalarla Behlül'e vermişler. Götür bunları şehir kasabada ve köylerde sat. Kazancı saraya getir demişler. Behlül Dane bunları alıyor, götürüyor, köyün kasabanın fakir halkına dağıtıyor. Sonra da deniz kıyısına varıp Allah'a el açıp dua ediyor. Sonra da ey denizde yaşayanlar, bana inciler, elmaslar getirin diye bağırıyor. Keramet ehli olan Behlül'ün bu arzusuna cevap veren balıklar ağızlarına inciler, mercanları alarak getirmişler. Bunları çuvallara dolduran Behlül Dane saraya getirmiş, teslim etmiş. Vezirler sevinerek Halife Harun Reşit'e, Behlül akıllandı, büyük bir servet de getirdi demişler. Olayı gören halife çok sevinmiş ve daha güçlü bir kervan düzüp Behlül'e bunları sat, parasını getir. Sen çok akıllı, iyi kar eden bir tüccarsın demiş. Yüklü olan develeri ve atları alan Behlül bunları götürmüş, fakir, fukaraya, yoksullara dağıtmış. Çuvallara da toprak doldurup saraya dönmüş. Çuvalların toprakla dolu olduğunu gören vezirler ve halife bu ne hal deyip Behlül'e çıkışmışlar. Behlül Dane Hazretleri altın akçe, inci mercan ile doymayan gözleri ancak toprak doyurur. Onun için size lazım olanı getirdim deyivermiş.